Sesimizi duymadılar. Çadır istedik, battaniye istedik, gıda istedik, göndermediler. Bizi ilk günlerde soğukta ve açıkta bıraktılar. Çoğumuz enkaz altında soğuktan ve susuzluktan öldük. Onlar bize diyorlar ki biz not ediyoruz, unutmayacağız. Değerli kardeşlerim, biz de unutmayacağız. 3 gün devleti yönetenlerin yaptıkları başıboşluğu not ettik, unutmayacağız. Bize çadır yerine, malzeme yerine ticareti tercih edenleri unutmayacağız. Arkadaşlar, cesetlerimize kireç dökenleri unutmayacağız. Onlar neyi unutmayacaklarını merak ediyorum. Ama biz devrimci bir gelenekten geliyoruz. Eğer bizi tehdit ediyorlarsa biz idam sehpasında sandalyamızı yere devirecek kadar inançlı devrimciler, solcularız. İnanın bu şehri yeniden yaratacağız. Canımızla, kanımızla el ele vererek. Bu konuyla ilgili bir sürü proje var. Onlarda bir nefer olarak yer alacağım. Hatay'ımızın ve memleketimizin yeniden inşası için ne gerekliyse hep beraber yapacağız. Değerli arkadaşlar, kendimden biraz bahsedeyim. Bu acılı günde çok uzatmayacağım. Ben 3 nesil Cumhuriyet Halk Partisi'ne şey vermiş, yürek vermiş bir ailenin çocuğuyum. 1946'da babam senatör adayı olmuş, abilerim milletvekilliği, belediye başkanlığı yapmış. Ben de bir nefer olarak üzerime düşeni yapmaya çalışmışım. Ama bu sefer Cumhuriyetimiz, ülkemiz tehlike altında. Bizim memleketimizdeki aydınları, doktorları, mühendisleri zorluyorlar göçe. Onların yerine kimleri alıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Afganları alıyorlar, Suriyelileri alıyorlar. Biz işte buna karşı çıkacağız. Uzun bir yolculuk gerekiyor. Uzun bir nefes gerekir. İnançlarımızla bu yanlışlara karşı amansızca mücadele etmek için sizlerden görev bekleyeceğim. Bizi bu göreve layık görürseniz sizin huzurunuzda and içiyorum ki en gerekli olan şeyleri tam zamanında yapacağım. Bu konuda endişeniz olmasın. Bu acılı günde beni dinlediğiniz için.